Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dördüncü dersimiz olan problem çözme planını göreceğiz. İlk örneğimizle başlayalım. Irak dünyanın birçok ülkesine petrol ihracatı yapmaktadır. İki gemiye petrol bidonları yüklendi. Birinci gemiye 245.786 bidon, ikinci gemiye de 328.137 bidon yüklendi. İse iki gemide toplam olarak yaklaşık kaç petrol bidonu vardır? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz problem çözerken önce biz her zaman olduğu gibi problemi önce anlamaya çalışacağız. Probleme sorular soracağız. Soruda verilenler nelerdir? Soruda istenen nedir? Sonra problemi nasıl çözeceğimizi planlayacağız. En son planladığımız şekilde de çözüme doğru gideceğiz çocuklar. Önce verilenler neler? Birinci ve ikinci bidonun sayısı. Ne isteniyor benden çocuklar? Yaklaşık petrol kaç petrol bidonu vardır diyor. O zaman soruda çocuklar ne diyor? Kesin mi, tahmini mi? Bana yaklaşık olarak yani tahmini sormuş. Ne yapıyorum? 245.786'yı yuvarlıyorum. 328.137'yi yuvarlıyorum. Sonra her ikisini topluyorum. Çocuklar diyorum ki yaklaşık olarak 574.000 bidonmuş. Daha sonra bir de kesin çözüm olan sayıları topluyorum. Cevapların birbirine yaklaşıksa, yakınsa diyorum ki o zaman çözüm mantıklı. Şimdi gelin problemlerle devam edelim. Bir maçta birinci takımın taraftar sayısı 19.436. İkinci takımın taraftar sayısı 17.562 ise maçta bulunan toplam taraftar sayısı kaçtır? Hemen şimdi yuvarlama yaparken nasıl yapıyorduk? Yüzler basamağına bakıyorum. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağına baktım. 5'ten küçük mü? Evet. O zaman çocuklar sayıyı yuvarlamadan yazdım. Buraya geldim. Sayı 5 ve 5'ten büyük mü? Evet. O zaman ne yapıyorum çocuklar? Binler basamağını bir üstüne yuvarlıyorum. 0, 0, 0, 9, 8 daha 17. Evet. Birler basamağındaki sayıyı 7'yi yazdım en sağındakini. Elimdeki biri buraya ne yapıyorum çocuklar? Şuraya yanlış olmasın. Şuraya yazıyorum. Sonra topluyorum. 1, 2, 3. O zaman yaklaşık taraftar sayısı 37.000. Şimdi gelelim.
Mütenebbi Caddesi'ne Cuma günleri erkek ziyaretçi sayısı 41.925, kadın ziyaretçi sayısı 16.356 ise toplam ziyaretçi sayısını yaklaşık olarak bulunuz. Hemen bakıyorum erkek sayısına çocuklar. Yüzler basamağı 5 ve 5'ten büyük mü? Evet. O zaman binler basamağını bir arttırarak yazıyorum. Yazdım. Buraya geliyorum. Yüzler basamağı 5 ve 5'ten küçük mü? Evet. O zaman binler basamağını olduğu gibi yazıyorum. Ve sayılarımın her ikisini de yuvarladım. Şimdi geldim toplama işlemine. Alt alta olacak şekilde yazdıktan sonra topluyorum. 0, 0, 2, 6, 8, 4, 1 daha 5. O zaman yaklaşık olarak 58.000 değil mi çocuklar? Şimdi geldim 3. soruya. Bir tarlanın 24.430 metre karesine uzun pirinç ve 21.580 metre karesine kısa pirinç ekildi. Tarlaya yaklaşık olarak kaç metrekare pirinç ekilmiştir? Hemen bakın bana ne diyor? Yaklaşık olarak diyor. O zaman verilenlere bakıyorum. Ne istiyor onu da bakıyorum. Geldim çocuklar yaklaşık sonuçlarını bulmaya. Hemen bir tarlanın birinci kısmına bakıyorum. Yüzler basamağı 5'ten küçük mü? Evet. O zaman binler basamağını değiştirmeden yazdım. Buraya geldim. Sayımız çocuklar yüzler basamağı 5 ve 5'ten büyük mü? Evet. O zaman binler basamağını bir arttırarak yuvarlıyorum. 0, 0, 0, 4 artı 2, 6, 2 artı 2, 4. O zaman sonucum 46.000, yaklaşık olarak 46.000 metrekare. Geldim dördüncü soruya. Erbil Şelalesi'ni Eylül ayında 363.866 kişi ve Temmuz ayında ise 402.839 kişi ziyaret etti. Bu iki ayda şelaleyi yaklaşık kaç kişi? Verilenleri var çocuklar, Eylül ayında ve Temmuz ayındaki ziyaretçi sayısı. Benden ne istiyor? Bu iki ayda yaklaşık kaç kişi geldi? Hemen sayılarıma geldim. Bakıyorum birler, onlar, yüzler basamağına 5'ten büyük. O zaman binler basamağını bir arttıracak şekilde yuvarladım. Buraya geldim. Yüzler basamağı 5'ten büyük. O zaman binler basamağını bir arttıracak şekilde yuvarlıyorum. Geldim çocuklar çok basamaklı toplama işlemine. Burada önemli olan basamakları alt alta doğru şekilde yazmak. Tamam mı? 0, 0, 0, 4 artı 3, 7, 6 artı 0, 6, 4 artı 3, 7. 767.000.
Evet çocuklar, 5. soruyla devam ediyoruz. Bir maç bileti satışında cumartesi günü 4712 bilet ve pazar günü 5610 bilet satıldı. Bu iki günde yaklaşık kaç bilet satılmıştır? Hemen bakın çocuklar, verilenler ne? 4712 bilet, pazar günü ise 5610 bilet. Öyle değil mi? Benden ne istiyor? Yaklaşık bilet sayısı. Hemen yuvarlıyorum. Yüzler basamağına baktım. Çocuklar birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük. O zaman binler basamağını 1 arttıracak şekilde yuvarladım. Buraya geldim. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağına baktım. 5'ten büyük. O zaman çocuklar ne yapıyorum? Binler basamağını 1 arttıracak şekilde yuvarlıyorum. Şimdi geldim her ikisini toplamaya. 0, 0, 0, 5 artı 6, 11. O zaman bu iki günde yaklaşık 11.000 taraftar gelmiştir. Çocuklar, ünite tekrarını sizlerin yapmasını istiyorum. Çünkü ne kadar çok soru çözerseniz o kadar başarılı olursunuz çocuklar. Bunlara benzer soruları önceki derslerimizde çözdük. Oradan bakıp da yardım alabilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim bölüm sonu sorularına. Basamak değerini kullanarak toplama işlemlerini yapınız. Çocuklar ne yapıyorum? Alt alta topluyorum. 4 artı 9 13. Ne yapıyorum? 13'ün sağındaki sayıyı yazıyorum. Elimde bir onluk var. Onu buraya verdim. 1 artı 2 3. 1 artı 6 7. Sayımı topladım. Buraya geldim çocuklar. 6 artı 6 12. 2'yi yazdım. Elimde bir tane onluk var. Onu buraya verdim. 1 artı 5 6. 3 daha 9. 4 artı 7 11. 11 çocuklar. Elimde 11'in en sağındaki yani 1'i yazıyorum. Elimde bir tane birlik arttı çocuklar. Bu bir elimdeki 1'i ne yapıyorum? Binler basamağına veriyorum. 1 artı 1 2. 2 artı 5 7. Buraya geldim. 9 artı 8 17. 7'yi yazdım. Elimdeki onluğu buraya verdim. 1 artı 5 6. 8 daha 14. 4'ü yazdım. Elimde bir yüzlük arttı çocuklar. Buraya verdim. 1 artı 7 8. 3 daha 11. Elimde bir binlik arttı. Onu buraya veriyorum. 1 artı 5 6. 2 artı 8 10. Çocuklar ne yapıyorum? 10 ya, 10'u buraya yazamam. Ben o iki basamaklı sayının birler basamağını buraya yazıyorum. Artan kısmı, yani onlar basamağı artıyor ya, bir de yanındaki yüz binler basamağına veriyorum. Sonra topluyorum hepsini. 1 artı 3 4, 4 daha 8. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde. Bir de basamak değeri tablosunu kullanarak çözelim. Bakın birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü. 4, 6, 10 eder değil mi çocuklar? 0 yazdım. Elde var 1. Buraya koydum. 1 artı 2, 3. 8 daha 11. 1 yazdım. Elde var 1. Yüzler basamağına verdim. 1 artı 1, 2. Buraya geldim. 5 artı 8, 13. 3'ü yazdım. Elde var 1. Onu ne yaptım çocuklar? Binler bölüğünün onlar kısmına, yani 10 binler kısmına verdim. 1 artı 0, 1. 7 daha 8. 4 artı 8. Bakın çocuklar 12 yazmıyoruz. Unutmayın. Sanki böyle kare var diye 12'yi buraya yazayım diye düşünmeyin. Toplama işlemi yaparken her zaman bir tane rakam yazılır. Eğer 2 topladım 10'dan büyük 20'den büyük sayılar çıktıysa birler basamağını yazarız. Kalan sayıyı da bir yandakine veririz. Tamam mı çocuklar? 4 artı 8 12. 1'i buraya veriyorum. 1 artı 1 2, 6 daha 8. Tamam mı? Şimdi geldim çözümlenme tablosunu kullanarak doğru sonucu bulmaya. Buradan başladım. Yüz binler, birler, onlar. Ne oldu çocuklar burası? Yüzler. Binler bölüğüne geçtim. Birler, on binler, yüz binler. O zaman şöyle gene çocuklar şu şekilde yazıyorum. Sığmaz diye. 300 bin, 10 bin, 0, 962. Buraya geldim. 200 bin, 60 bin, 5 bin. Ne oldu çocuklar? 200. Onlar yazıyorum. 40, 3. 3 artı 2, 5. 60, 60 artı 40, 100. Çocuklar buraya ne yapıyorum? 0 yazıyorum. Birliği ne yapıyorum çocuklar? Bir elimdeki yüzlüğü buraya veriyorum. 900 artı 100, 1000. Ne yaptı? 1200. Çocuklar buraya 1200'ün 200'lük kısmını artıyorum. Elimde binlik arttı. Binliği buraya verdim. 1000 artı 5000, 6000. Tamam mı? 60.000 artı 10.000, Sadece başındaki rakamları toplasam yeter. Burası da çocuklar 3 artı 2 5 yani 500 bin. Tamam mı? Bu şekilde. Sonucumu yazacak olursam çocuklar 576.205. Devam ediyoruz. Çözümlemeyi kullanarak toplama işlemini yapınız. Yapalım. Çocuklar burada bakıyoruz milyonlar basamağına geçmiş. O zaman burası ne olur? 6 milyon. Büyük bir sayı yazdım. 0. Sonra çocuklar 10.000, 9.000, 420. Buraya da 0 geldi. Alttakine geldim. Çocuklar bunun milyonlar basamağı boş. Burayı boş bırakıyorum. Buraya ne yazacağım çocuklar? Evet, 900.000, 90.000, 0. Şurada çocuklar şeyi unuttuk. Binler basamağı, yani burası 1000, 0, 80 ve 3. Şimdi topluyorum. 0 artı 3, 3. 80 artı 20, 100 yapar. 0'ı yazdım çocuklar. Elimdeki kalan yüzlüğü buraya verdim. 100 artı 400, 500, 9000 artı 1000, 10.000. Ne yapıyorum çocuklar? Gene 0'ı yazıyorum. 10.000'in bir kısmını buraya, 10.000'i buraya verdim. Topluyorum. 90.000, 10.000 daha 100.000, 110.000. Ne yapıyorum? Biri buraya yazıyorum. Elimdeki 100.000'liği buraya veriyorum çocuklar. Şuna ekliyoruz. 100.000. 100.000, 900.000 daha ne yapar çocuklar? 1 milyon değil mi? Gene 0'ı yazdım. Elimde 1 milyon arttı. 6 milyon da burada var. Buraya da çocuklar ne gelecek o zaman? 7 milyon. Tamam mı? Şimdi yazıyorum. 7 milyon 0 10 503. Tamam mı çocuklar? 7 milyon 10.503. Örüntüyü kullanarak toplama işlemini yapınız. Şimdi 2 artı 5 7. Yanlarına birer sıfır ekliyorum. O zaman bunun yanına da ekledim. Ne oldu? 20 artı 50 70. Buraya geldim. Yanlarına 2 sıfır ekliyorum. O zaman bunun yanına da 2 sıfır ekledim. 200 artı 500 700. 3 sıfır ekliyorum. 2000 5000. Ne oldu çocuklar? Bunun yanına da 3 sıfır ekliyorum. 7000. Buraya geldim. 4 sıfır eklemiş. O zaman buradakinin yanına da 4 sıfır ekliyorum. Ne oldu çocuklar? En son sonuç 70.000. Tamam mı?
Hemen yandaki sorularla 8. sorumla devam ediyorum. Yeni bir örüntü sorusu. Bana neyi soruyor çocuklar? 30.000 artı 40.000 kaç yapar? Sonucu bu şekilde göremediyseniz örüntü kullanacaksınız. Gerisi hep 0. O zaman ben şu en baştaki rakamları aldım. 3 artı 4 zihinden topladım 7. Yanlarına birer 0 ekliyorum. 70. 2 0 ekliyorum. 700. 3 0 ekliyorum. Bak örüntüm ne? Hep bir arttırarak gidiyorum. Örüntümün formülü de o. 7000. Şurada bir 0 fazla oldu çocuklar. Hemen silelim karışmasın. Şimdi 4 0 ekliyorum. Yani artık bu sonuca geldim. 4 0 ekleyerek gittim. O zaman sonuca da 4 0 ekliyorum. 30.000 artı 40.000 70.000 yaptı. Geldim alt alta toplama işlemine. Çocuklar bu sefer siz söyleyin, ben yazıyorum. 2 artı 5 kaç yapar? Evet 7. 5 artı 0 5, çok güzel. 4 6 4 artı 6 10. Buraya 10 mu yazacağım çocuklar? Hayır değil mi? Ne yapıyorum? Birler basamağını yazıyorum. Eldeki birimi de buraya veriyorum. 1 artı 3 4. 8 daha 12. Gene 12 yazayım mı? Hayır değil mi? 2'yi yazdım. 1'i buraya koydum. 1 artı 1 2. 2 daha. Çocuklar tebrik ediyorum sizleri. 0 artı 5 çok güzel. Evet. Tamam. Çok güzel. 7 6 13. 3'ü yazdım. Elimde var 1. Buraya veriyorum. 1 artı 1 2. 5 daha. Kaç yaptı? Çok güzel. 3 artı 5 8. Aferin. Şimdi buradaki toplama işlemine geldim. Hiçbir şey. Evet 6. 8 artı 2 10. Elde var 1. 1 artı 5 6. 6 daha 12. Elde var 1. 1 artı 0 6 daha 7. 5 artı 0 5. 7 artı 2 çok güzel. 7 artı 1 8. Tebrik ediyorum çocuklar sizi. Ne diyor? Şimdi de en yakın binliğe yuvarlama yaparak toplama sonucunu tahmin ediniz. Şimdi yuvarlama yaparken ne yapıyorduk en yakın binliğe yuvarlarken? Sayının yüzler basamağına bakıyorum. Birler, onlar, yüzler. 5'ten küçük mü? Evet. O zaman binler basamağındaki sayıyı olduğu gibi yazıp 3 tane sıfır ekliyorum. 1000 tane binliğe yuvarladığımız için 3 sıfır ekledim. Buraya geldim.
Bakıyorum hemen sayıma çocuklar. Birler, onlar, yüzler. 5'ten büyük mü? Evet. O zaman şuradaki binler basamağını 1 arttırarak yazdım. 65.070 artı 13.000. 5 artı 3 8. 6 artı 1 7. 78.000. Buraya geldim. Birler, onlar, yüzler. 5'ten küçük mü? Evet. O zaman şu kısmı olduğu gibi yazdım. Buraya geldim çocuklar. Birler, onlar, yüzler. 5'ten küçük. O zaman burasını da olduğu gibi yazıyorum çocuklar. Şimdi geldim toplama işlemine. Burada alt alta yazarak toplayayım. Daha sağlıklı olur çocuklar. Eğer şöyle yan yana yazdıktan sonra zihinden toplayamıyorsanız eğer bu şekilde yazabilirsiniz. Ama alt alta yazarken tekrarlıyorum. Birler basamağı, onlar basamağı, yani tüm basamakları doğru şekilde yazın. Alt alta gelsin. 0 artı 0, 0, 0. 2 artı 2, 4. 0 artı 9, 3 artı 1, 4. 5 artı 2, 7. O zaman sonucum ne olur çocuklar? Şuraya yazıyorum. Devam edelim. En yakın binliğe yuvarlayarak toplama sonucunun doğru cevabını seçeneklerden bulunuz. Şimdi bakıyorum çocuklar. Şu ikisini 14. soruya geldim. Yüzler basamağı 5'ten büyük mü? Evet. O zaman binler basamağını ne yapıyorum çocuklar? Siz söyleyin. Çok doğru. 1 arttırarak yazıyorum. Yanına da 3 sıfır ekledim. Çünkü binliğe yuvarladım. Buraya geldim. Burası 5'ten küçük. Ne yapıyorum 5'ten küçükse çocuklar? Evet. Olduğu gibi yazıyorum. 0, 0, 0, 1 artı 4, 5, 7 artı 4, 11, 1 elde, 1 artı 3, 4, 2 daha 6. 615.000 çocuklar. Şimdi geldim buraya. Bakıyorum birler basamağına, yüzler basamağına 5'ten büyük. Hemen 1 arttırarak yuvarladım. Buraya geldim çocuklar. Burası da 5'ten büyük. O zaman bunu da 1 arttırarak yuvarlıyorum. Şurayı tekrar yazalım.
0, 0, 0, 9, 9, 3 daha. Şu toplam işaretini unuttum çocuklar. 9 artı 3, 12, 1 elde. 1 artı 3, 4, 2 daha 6, 1 artı 5, 6. Bakıyorum hangisi çocuklar? Normalde herhalde çocuklar şurada 6 7 yazmışlar. Şurasının 6 olması lazım. Tamam mı çocuklar? Siz de düzeltin. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak toplama işleminin sonucunu bulunuz. Çocuklar en yakın yüzlüğe yuvarlarken de buraya bakabilirsiniz, tamam mı? Onlar basamağına bakıyorum. 5'ten küçük mü? Evet. O zaman burasını olduğu gibi yazdım. 300. Buraya geldim. Onlar basamağına bakıyorum. 5'ten büyük mü? Evet. O zaman yüzler basamağını 1 arttırarak yazdım. 300 artı 500 eşittir 800. 17. ve sonuncu sorumuz çocuklar. En yakın binliğe yuvarlayarak toplama işleminin sonucunu tahmini olarak bulunuz. En yakın binliğe yuvarlıyorum. Yüzler basamağına baktım. 5'ten büyük. O zaman binler basamağını 1 arttırarak yazdım. Buraya geldim. Yüzler basamağına baktım. 5'ten küçük. Ne yapıyorum o zaman? Binler basamağını olduğu gibi yazıyorum. 3000 artı 6000 kaç yapar çocuklar? 9000. Evet. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.